Bir izleyicimiz zamanımızda birçok dini cemaatler var diyor. Hazreti Mehdi zamanında bu cemaatler ve tarikatlar yine olacak mı diye.
E, tabii ki bunlar bir süs ve güzellik ama bunlar Mehdi'yi aşkla sevecekler, coşkuyla sevecekler. E, bir e, yani manevi lideri olarak onun hatırı herkese geçecek Mehdi'nin. Özelliği budur. Yani ne derlerse e, yani aşkla, severek, coşkuyla onun dediklerini yerine getirecekler. Yoksa tabii ki e, her şey duracak yani Nakşibendilik, Kadirilik, Nurculuk, e, mesela Süleyman Efendi'nin talebeleri, bunların hepsi duracak. Çünkü bunların hepsi hayırlı ve güzel hizmetler. Ya bunların kalkması için bir neden yok. Fakat bu manevi lideri aşkla ve coşkuyla sevecekler. Onun bir dediğini iki etmeyecekler inşallah. O da bütün anarşiyi, terörü durduracak, fakirlere yardım yapılmasını sağlayacak. Çünkü insanlarda biraz irade zayıftır. Parası olur ama bir türlü veremez. E, ne bekliyorsun diyecek mesela, yardım etsene, niye etmiyorsun fakirlere falan diyecek. Öyle insanlar böyle biraz hayra teşvik edildi mi yaparlar. Mesela kan döken mesela P K K'ya e, Mehdi dese ki bunu durdurun. Durur. Yani hatta inanın e, yani en fazla yarım saat falan. En fazla yarım saattir. Yani e, mümkünü yoktur aksini yapmalarının. Yani böyle bir olay olmaz zaten. Hep yani birçoğu da imana geldiğini iddia eder sonra söyleyeyim yani. <laughs> İnşallah.